Çarklar Dönüyor da yepyeni bir bölümle karşınızdayız. Ben Rıfat Fırat. İstanbul'dayız. Dev bir fabrikadayız ve bu fabrikada paslanmaz çelik termoslar üretiliyor. Malumunuz bu ürünler günlük hayatta sıkça kullanılıyor. Peki bu termoslar nasıl üretiliyor ve üretilirken hangi aşamalardan geçiyor? Hazırsanız çarklar bu kez İstanbul'da dönüyor.
Evde, arabada, piknikte ve hatta sporda aklınıza gelebilecek her alanda kullanılıyorlar. Hem içeceklerin sağlığını muhafaza ediyorlar hem de tazeliği koruyorlar. Termos çeşitleri üretimde kullanılan malzemeye, yapısına ve hacmine göre değişiklik gösterebilir.
Termosun içerisinde tabii birden fazla bir malzeme var. Şimdi baktığımız zaman camın silikonla birleştiği, aynı zamanda plastiğin de farklı çeşitlerinin içinde olduğu ve performans, yani ısı performansının en ileri düzeyde korunması gerektiği bir üründen bahsediyoruz. Çok spesifik bir ürün ve Türkiye'de üretim açısından baktığımız zaman da üretim kültürü şu geçtiğimiz yaklaşık 10 seneye dayanıyor diyebiliriz. 10 sene öncesinde ne oluyordu? 10 sene öncesinde ağırlıklı olarak ithal geliyordu. Şu anda ithal ikamesi bir ürün. Aynı zamanda yurt içinde kullanımından çok özellikle ihracata yönelik olan bir ürün. Bu konuda da gerçekten hem son dönemlerde ülkemize gelen nüfusun da etkisiyle aynı zamanda ülkemizde de teknolojik gelişmelerden dolayı her birinin bir etkisi bizi termos ürünüyle buluşmaya çağırdı ve şu anda bu tesiste de yoğun olarak termos üretimi yapılmakta.
Peki kullanım alanları neredeyse sınırsız olan bu termoslar nasıl üretiliyor?
Öncelikle hazırlık aşaması var. Hazırlık aşaması bu plastik ürünün içerisinde en uygun camın seçilmesi. Cam iki duvarlı ve içinden havası alınmış vakum cam adı verilen bir cam.
Bu camın üzerinde de sızdırmazlığı sağlaması gereken silikon contalar var. Silikon contaları bu tesiste de üretmek mümkündü ama biz özellikle fabrika dışarısında üretimini yaptırıyoruz. Hemen ardından da ABS dediğimiz akrobutadien stiren çok özel bir malzeme. Beyaz eşya üretiminde çok yoğun olarak kullanılıyor. Televizyon üretiminde çok yoğun olarak, çerçevelerinde özellikle çok yoğun olarak kullanılıyor. Beyaz eşyada kullanılan ham maddenin aynısı aynı kalitede bu tesiste termos üretiminde kullanılıyor. Sadece bunda da kalmıyor. Bunun üzerindeki süslemeler, özellikle altın varaklar ki özellikle Orta Doğu'da çok yoğun olarak talep gören altın varaklar da aynı zamanda başka makinalarımızda üretimi yapılmakta ve bunların her birinin montajı polipropilen malzeme destekleyici bazı üretilen bazı parçalarla da birleştirilip o şekilde bir araya getiriliyor. Bunun içerisinde altın kaplaması var. Diğer taraftan transfer baskısı var. Bunun yanında çok ciddi bir montaj maliyeti var. Ve camla da birleştikten sonra ortaya ihraç edilebilecek bir ürün geliyor. Tabii bu süreç yaklaşık olarak hazırlığına bakarsanız her bir modelin hazırlanması yaklaşık 4 ayı bulabiliyor. Oldukça gerçekten zorlu bir süreç diyebiliriz.
İçerisinde bulunmuş olduğumuz bu dev fabrikada 175 kişi çalışıyor. Burada üretilen termoslar iç pazarın ihtiyacını karşılarken aynı zamanda da dünyanın 35 ülkesine ihraç ediliyor.
35 ülke ihracat sıralamasında örneğin firmamız için. Bunun içerisinde en önemli ülkeler yine bahsettiğim gibi Kuzey Avrupa ülkeleri. Kuzey Avrupa ülkelerinde önemli bir ağırlık var. Hemen ardından da Orta Doğu'daki işte Suudi Arabistan'ın önden başını çektiği, hemen arkasından Birleşik Arap Emirlikleri, Kuveyt, Katar gibi ülkeler de bizler için önemli. Özellikle gelecek senelerde yine Kuzey Afrika'nın daha ön plana çıkmaya başlayacağını da öngörüyoruz. Libya biraz daha sakinleşmeye başladı baktığımız zaman. Diğer taraftan işte Mısır'la ilişkiler daha sakinleşti. Bu ülkelerde de tek tek yine Türkiye ile olan ticaretin artması beklenmekte. Çünkü her iki taraf da çalışma çabasında. Onu görüyoruz. O yönüyle de sadece iki tarafın da önünün daha fazla açılmasında büyük fayda var. Tabii burada Özellikle kalite konusunda da Türkiye, Türk ürününün kalitesi bu bölgelerde kabul görmüş bir seviyede. Bu da çok önemli. Çünkü kaliteyi kabul ettirmek en az 10 senenin üzerinde geçen bir süreç. Türkiye bu avantajını da kullanma çabasında gördüğümüz kadarıyla özellikle ihracatta bu bölgelerde firmamız gibi birçok rakip firmalarımız da yine bizler gibi üretim yapan diğer plastik firmaları da yine bu bölgelere ağırlıklı ihracat yapabilecek potansiyeldeler.
Fabrikanın sürekli değişim halinde olan bir piyasaya ayak uydurabilmesi için son derece esnek bir sisteme sahip olması gerekiyor. Tam otomasyon bu konuda yeterli değil. Bu tesis o yüzden insan emeğine ihtiyaç duyuyor. Burada üretilen binlerce ürün her gün dünyanın farklı coğrafyalarına gönderiliyor.
Bakıldığı zaman tabii tesiste üretim çeşidi olarak şu anda mevcutta 4 tane ürün var. Ve her üründen günlük çıkan adet yaklaşık 3000 her modelden. Bakıldığı zaman 12.000 parça günlük üretimi mevcut diyebiliriz. 12.000 üründe yaklaşık bir konteynerden yaklaşık 1,5 konteyner 40'lık high cube bazda düşünürsek her gün 1,5 konteyner ürünün buradan ihracat potansiyeli var anlamına geliyor. Tabii bunun yanında tamamlayıcı ürünler de olması gerekiyor. Bunun için de büyük bir tesise ihtiyacınız var. Sadece şu anda arkada görmüş olduğunuz gövdenin üretimi yeterli gelmiyor. Bunun yanında 7 ayrı parçayı daha üretmeniz gerekiyor ki bu parçalar bir araya gelsin ve ihraç edilebilir bir ürün haline gelsin. Bu yönüyle oldukça hem yatırımı daha yüksek hem de bir tarafta sizi bu konuda daha geçmişten bu kültürde, bu ürün kültürüne alışkın olmanız biraz da isteniyor diyebiliriz. Personel sayısı açısından da zaman zaman 175 personele kadar çıkıldığı zamanlarda oluyor yoğunluğa göre. Ramazan öncesi en yoğun olan dönemler, Ramazan'dan sonra biraz daha artık satışlara odaklanıldığı bir dönemden bahsediyor olabiliriz. Tabii özellikle Uzak Doğu'ya buradan ürünlerin gitmesini de öngördüğümüz zaman artık Ocak ayı artık bu sezonun kapanışı diyebiliriz. Ocak ayından sonra Ramazan ayının yaklaşık bir 4-5 ay sonrasına kadar biraz daha sakin bir süreçten geçeceğiz gibi geliyor.
Türkiye'de üretilen termoslar en çok Orta Doğu pazarında ilgi görüyor. Bunun bir sebebi var.
Tabii başlangıç aslında ısı farklarının fazlalığından oluşmuş. Şimdi baktığımız zaman biz 40 derecenin üzerinde bir sıcaklığı çok fazla görmüyoruz. 40 derecenin üzerinde olan bir sıcaklıkta yaklaşık 5 derecelik bir meyve suyunu korumak gerçekten önemli bir hale gelmeye başlıyor. Bir taraftan tabii bizim çok daha fazla buzdolabı kültürümüz var ama termos kültürümüz olmamış. Bakıldığı zaman bu bir taraftan da gerçekten kültür meselesi. Sıcağın haricinde bir de soğuğa da geçelim. Şimdi bu bölgelerde özellikle Orta Doğu'da çok daha soğuk olan örneğin gece yarılarında bu sefer çok daha sıcak tutulması gereken kahve, çay. Bu sefer bu ürünlere, bu gıdalara en az 8 saatlik aynı sıcaklıkta erişim rahatlığı veren bir üründen bahsediyoruz termosta. Biraz da kültürden denilebilir. Kültür farklılığından dolayı ülkemize pek fazla girmemiş olan bir ürün. Ama yine söylediğim gibi son yıllarda öncelikle gastronomide ön plana çıkmış. Çelik ürünler de çok daha fazla kullanılmaya başlanmış. Çelik ürünlerde çeliğin çift cidarlı yapılmasıyla içine konulan sıcaklığın dışarıya aktarımını engellemek, hatta ve hatta içine gerekiyorsa polistiren bazlı straforların, koruyucuların konulmasıyla beraber oluşan bir ürün. İzolasyonun çok ön planda olduğu, izolasyondaki teknolojilerin de birebir uygulanabileceği aslında bir ürün olarak baktığımız zaman son yıllarda hem ısı kaybını engellemek için yapılan yarışlar bir taraftan hem endüstride hem yapı malzemelerinde bu endüstriye de artık sıçramış durumda. Buradaki performansı olabildiğince üst seviyede tutmaya çalışacağız bizler de.
Çarklar dönüyor da bu hafta İstanbul'daydık. Dev bir termos fabrikasında işlerin nasıl ilerlediğine hep birlikte şahitlik ettik. Önümüzdeki haftalarda farklı bir şehirde, farklı konu ve konuklarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Hoşçakalın.